Verilen bilgilere ve örneğe göre söylenenlerden hangisi kesinlikle yanlıştır? A. Ekvator ile Oğlak dönencesi arasında tüm ülkelerde farklı tarihlerde öğlen vakti gölge boyları 4 kez eşit olur. Ekvator ve Oğlak dönencesinde 4 kez gölge boyları eşitlenebilir. Yani doğrudur. Bu bilgi yukarıda da verilmiş zaten. B. Yengeç dönencesi ile kuzey kutup noktası arasında kalan bir ülkede farklı tarihlerde öğlen saati gölge boyları 2 kez eşit olur. Dönenceler haricinde gölge boyları 2 kez eşitlenebilir. 21 Haziran'dan önceki ve sonraki tarih olabilir bu durum. Yani B seçeneği de doğru. C. Yengeç dönencesinin kuzeyinde bulunan Türkiye'de ilkbahar ve sonbahar mevsimlerinde öğle saati gölge boyları eşit olabilir. Türkiye'de sonbahar veya kış denmesi gerekirdi burada. 21 Aralık'tan sonra gölge yönü değiştiği için veya ilkbahar yaz da denebilirdi. 21 Haziran'da değişeceği için. Dolayısıyla C seçeneği yanlış. D. Oğlak dönencesinin güneyinde bulunan Şili'de sonbahar ve kış mevsimlerinde öğle saati gölge boyları eşit olabilir. Güney yarımkürede 21 Aralık'ta döneceği için gölge boyları, dolayısıyla D seçeneği de doğru olur. Yani sorunun doğru cevabı C seçeneği olur.